Ne güzel demiş Mevlana, yaşamak direnmektir, sevmek ise güvenmektir. Allah herkesin karşısına güvenebileceği insanlar çıkarsın. Amin. Değer dediğiniz şey, layık olanda incili kaftan, layık olmayanda ise yamalı fistan gibi durur. Bazı haklar helal edilmez. Bir insana zorla sevdiremezsin kendini. Bana güven diyemezsin. O bunu hissetmiyorsa tek bir söz söyleyebilirsin. Sen bilirsin. Yüzündeki masumiyeti saklama sakın. Gözler ıslanmadıkça gönülde gökkuşağı oluşmaz. Ömer Hançeri. Uğradığınız haksızlığın hesabını soramadığınızda üzülmeyin. Bazı hesapları sorma kuvveti ve kudreti yalnızca Allah'a aittir. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Mevlana Hazretleri. Kayanın içinden ağaç yeşerten Allah, senin de sıkıntılarını giderir elbet, sabret. Gölgende dinlenen insanlarla değil, gönlünde dinlendiğin insanlarla yola çık. Annen giderse senin için gerçek ağlayan gider. Nefesin, canın, ömrün, sırtın gider. İki kapılı bu handa menzilin gider. Dardayken yetişen elin gider. Allah çarpsın çok özledim. 3'e kadar sayıyorum diye tehdit ederken bile araya 2,5'u sokan vicdanlı çocuklardık biz. O yüzden anlayamaz bizi sevgisiz ve merhametsiz yürekler. Bazen yalnız olmak iyidir. Kimse seni kıramıyor. Kendinize ait olan tek seferlik bir hayatı başkalarını memnun etmek için harcamayın. Hayatınızın kıymetini bilin.
Yuvasız kuşa bile dal verip yuva kurduran Rabbim, hakkımızda en hayırlısı neyse bizlere de onu nasip eyle. Amin, amin, amin. Gerçek sevgi insanın yüreğinde saklıdır. Duymadan seslenmeyi bilmiyorsa bir yürek, görmeden de sevmeyi ve özlemeyi bilir elbet. Kötü bildiğim değil, iyi sandığım insanlar yanılttı beni. Sanma ki her kalıbın içindeki insandır. İnsanı farklı kılan merhamettir, vicdandır. Benim olsunlarım vardı, onun olmazları. Benim hadilerim vardı, onun dur bir sabretleri. Tempomuz farklıydı. Ben hayatı zamanım kalmamış gibi bir panikle yaşardım. O ise sanki sonsuzmuş gibi erteleyerek. Hatalarımdan ders çıkarmak yerine hataya neden olan insanları hayatımdan çıkarmanın daha doğru olduğunu keşfettiğimden beri daha mutluyum. Tüm dostlarıma tavsiye ederim. Kendi yolundan başkasının ışığıyla yürüme. Gün gelir o kendi yoluna gider de yalnız ilerlemen gerekirse karanlıkta kalırsın. Biri sizi kötülüyorsa istediğine ulaşamamıştır. Affedici ve anlayışlı insanları aptal sanmayın. Onların sabrını sakın sınamayın. Sen daima güzel niyette bulun. Çünkü temiz niyet seni Allah'a dost eder. Diğer insanların hakkınızda ne düşündüğünü sürekli kafanıza takarsanız daima onların kölesi olursunuz. Düşmanın en büyük hilesi dostluğudur. Sadi Şirazi. Kimse son vedanın ne zaman olacağını bilemez. O yüzden sevdiklerinizden hep güzel ayrılın.
Hayat bana ne yaşatırsa yaşatsın, karşıma ne kadar kötü niyetli insan çıkarsa çıksın, ne kadar canım acırsa acısın, bu üç şeyden asla vazgeçmeyeceğim. Kendim olmaktan, şükretmekten ve nefes aldığım her saniye için mutlu olmaya çalışmaktan. Bu gece yere inen her melek sizin duacınız olsun. Okuduğunuz her ayet kabirde ilacınız olsun. Cennette ve Kevser'de sevgililer sevgilisi en yakın komşunuz olsun. Evlerinize bereket, yuvalarınıza huzur dolsun. Amin. Gurbet uzaktır, geri dönülmez. Alın yazısı kaderdir, sırrına erilmez. Dertli insan merttir, kolay kolay yenilmez. Maksat sevgi ise uzak yakın fark etmez. Ve bazen kocaman duygularını minicik bir pekiye sığdırırsın. Bir insanın bir insana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sabaha çıkacağımızı bilmediğimiz halde saati kurup uyumaktır umut. Söylesene sevgili, gemiler batınca denizin canı acır mı? Annemi kaybettim ben, hayatımı, canımı, geçmişimi, geleceğimi, aşkımı kaybettim ben. Anamı kaybettim ben. Dayanağımı, sevinçlerimi, kavgamı, öfkemi kaybettim ben. Nazımı kaybettim ben. Nasıl dayanılır bilmiyorum anne. Seni çok özledim, rahat uyu anam. Selam olsun yüreği güzel, gönlü kırıklara. Sıradaki çayım her şeye rağmen gülmesini ve güçlü görünmesini bilen insanlara gelsin, siz değerli dostlarıma gelsin. Maşuk hasta olunca aşık sihatinden utanırmış. Sızlamıyorsa için ne sen maşuksun ne de o aşık. İyi olanlar kazanır sanıyordum. Her iyiliğimin sonunda kötülük gördüm. Ve yaptığım iyilikleri unutan bazı insanların fukara yüreklerine sadakam olsun.
Ne var ne yok dediler, yoktan var eden, var ettiğini yar eden Allah var, gam yok dedim elhamdülillah. Hayat bir kelebeğin ömrü kadardır. Ne kırmaya gelir ne de kırılmaya. Yamuğa kimse vurmaz ama ok gibi doğru olursan tepene tepene vururlar işte. Bozma moralini, bak Rabbimiz ne diyor. Hiç kimse kendisi için gizlenen mutluluk ve müjdeyi bilemez. Çok şükür. Berbat bir günü bir insan yüzü güzelleştirebilir. Acı bir haberi bir insan sözü hafifletebilir. Mutlu bir anı bir insan daha mutlu yapabilir. Velhasıl insan insana lazımdır ama insan insana. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne güzel söylemiş. Bir kimsenin kıldığı namaza ve tuttuğu oruca bakmayınız. Konuştuğunda doğru söylüyor mu? Kendisine bir şey emanet edildiğinde emanete riayet ediyor mu? Helal ve haram gözetiyor mu? İnsanlara merhametli davranıyor mu? Ona bakınız. Yalnızlığı sevmek dürüst insanların ortak kaderidir. İslam denilince akla türban, sakal, sarık, cübbe geliyor. Oysa İslam denilince akla ahlak, adalet, akıl, ilim gelmeli. Ben Ömer Hançeri. Güzel niyetlerin güzel dileklerle olduğu bir dünyada, bir düzende, güzel dostlarla aynı karede olmak, aynı sayfada olmak benim için çok büyük bir onur, çok büyük bir şeref. Sürekli söylüyorum, deklare ediyorum. Yüreğinizdeki sevgi, merhamet, vicdan hiç eksik olmasın. En güzel sevgi paylaşılabilen sevgidir. Yüreğinizdeki sevgilerinizi dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşın lütfen. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi ve her dostumuz bir dostunu kanalımıza davet edip abone yaparsa bundan onur duyarım, minnet duyarım. İyi ki varsınız, iyi ki benim dostumsunuz. Saygılarımla her şey gönlünüzce olsun.